Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi 9 Haziran'daki hisse haberlerini size aktarmaya çalışacağım. İlk haberimize başlayalım. İlk haberimiz Akçansa'dan. Şirketin bazalt ocağı projesiyle ilgili ÇED sürecinin başladığı medyada yer almış. Bilici Yatırım'ın haberi var. Adana Çınarlı Mahallesi'nde bulunan 50 metrekarelik arsanın 450 bin Türk liraya satın alınmasına karar verildiği açıklanmış. Çemaş Döküm'ün haberi var. İndüksiyon ocağı yatırımı için İndüktoterm İndüksiyon Sistemleri ile 1.6 milyon dolar bedelli sözleşme imzalandı. 3 set 2500 kW güçteki VIP Dual Power artı 500 kW üretebilecek indüksiyon ocaklarının ilk seti 7 ay sonra, ikinci seti 9 ay sonra, üçüncü seti ise 12 ay sonra teslim edileceği açıklanmış. Derlüks Deri'nin bir haberi var. Şirketin %100 bağlı ortaklığı Emiliano Zapata Deri'nin sermayesinin 10 milyon Türk lirasından 25 milyon Türk liraya yükseltilmesine karar verildiği açıklanmış. Enka'nın bir haberi var. Şirketin 10 Quasar çok amaçlı terminal konteyner sahası 5 rıhtım duvarı ve deniz içeri projesinin tamamlandığı medyada yer almış. Euro Capital'in bir haberi var. Borsa tarafından şirket 8 Temmuz'a kadar piyasadan limite emir girişlerinin kısıtlanması talebi getirilmiş. Euro Yatırım Holding'in haberi var. Şirketin iştiraki olan Almanya'da yerleşik Eurocity Bank AG paylarının satıldığı yönünde medyada yer alan haberlerin gerçeği yansıtmadığı açıklanmış. ESEN'in haberi var. Halka arzdan elde edilen fonun 45.4 milyon Türk lirasının Özyer Grup'tan güneş enerjisi santrali satın alımında, 100.3 milyon Türk lirasının Angora Elektrik'in satın alımında, 10.5 milyon Türk lirasının EPC faaliyetleri için güneş paneli satın alınmasında, 169.1 milyon Türk lirasının ise Kimsesiz Enerji ve Hasan İnaloğlu'ndan güneş enerji santrali satın alınmasında kullanıldığı açıklanmış.
FRIGO Pak Gıda'nın haberi var. VBTS kapsamında şirket paylarına 23 Haziran'a kadar brüt takas tedbiri getirilirken mevcut durumda BIST 50 payları dışındaki paylarda SPK kararı gereği açığa satış yasağı bulunmaktadır. Galata Wind'in haberi var. Şirketin mevcut kapasitesini 3 yıl içerisinde iki katına çıkarmayı planladığı medyada yer almış. Halkbank'ın haberi var. 86 gün vadeli 144 milyon Türk lira tutarında bono ihraç edilmiş. INFO Yatırım'ın haberi var. 91 gün vadeli 100 milyon Türk lira tutarında bono ihracı kapsamında yarın ve cuma günü talep toplanacakmış. İşGYO'nun haberi var. Şirket ile saha kurumsal arasında 2 yıl süreli kredi derecelendirme sözleşmesi imzalandığı açıklanmış. Koza Altın'ın haberi var. Şirkete ait İzmir Dikili'de bulunan Çukuralan Altın Madeni'nde 3. kapasite artırımı projesine ilişkin ÇED olumlu karar verildiği açıklanmış. Oyak Çimento'nun haberi var. Şirketin kalker ocağı ve kırma eleme tesisi projesiyle ilgili İDK toplantısı gerçekleştirildiği medyada yer almış. Oyak Yatırım'ın haberi var. Şirket payları yarın borsada işlem görmeye başlayacakmış. Olmuksan'ın haberi var. Mondi Corrugated B.V'nin şirket pay sahipliği oranının %90.38'e yükselmesi sonrası pay alım teklif fiyatının 7.70 olarak hesaplandığı açıklanmış. Reysaş Gayrimenkul'ün haberi var. Giresun Bulancak'taki 6118 metrekarelik deponun 6400 metrekarelik depolama alanının bir yılında kiraya verildiği, bir yıllık kiradan 613.980 Türk Lirası gelir elde edileceği açıklanmış. Ankara Sincan'daki 13.847 metrekarelik gayrimenkul ihalesinin şirket lehine sonuçlandığı ve 12.8 milyon Türk Lira bedelle peşin olarak satın alındığı açıklanmış. Adana Sarıçam'daki 46.946 metrekarelik arsanın üzerine 31.000 metrekarelik lojistik depo yapılacak yeni depolama binası için VYT İnşaat ile 100 günde teslim edilmek üzere 10 milyon Türk Lira bedel ile kaba inşaat işleri sözleşmesi imzalandığı açıklanmış.
SASA Polyester'in bir haberi var. Yurt dışında paya dönüştürülebilir tahvil aracı için yurt dışında yerleşik hisse senedi ve sabit getirili menkul kıymet yatırımcılarıyla sanal toplantı düzenlenmesi için BNP ve HSBC'nin yetkilendirildiği ihracın gerçekleşmesi halinde ihraçtan elde edilecek gelirlerin mevcut borçların yeniden finansmanı, mevcut ve gelecekteki yatırımların finansmanı ve genel kurumlar amaçlar için kullanılacağı açıklanmış. Say Yenilenebilir Enerji'nin haberi var. Şirket tarafından Güney Kore'de 3 rüzgar türbin kulesi fabrikası olan Donguk SNC Co Ltd'ye kule içi aksam setlerine ilişkin 2.7 milyon euro tutarında teklif verildi ve teklifin kabul edilip en kısa sürede işleme alınacağı açıklanmış. TAV Havalimanları'nın haberi var. TAV Mayıs ayı yolcu trafiği verilerine göre Mayıs ayında Kazakistan Almaty Havalimanı'nın dahil olması ile birlikte 2.38 milyona ulaştığı medyada yer almış. TIRE Mondi Kutusan'ın haberi var. Şirketin kojenerasyon tesisi kapasite artışı projesiyle ilgili ÇED sürecinin başladığı medyada yer almış. Trabzonspor'un haberi var. Futbolcu Marek Hamšík ile 2 yıllık sözleşme imzaladığı, futbolcunun 2 yılda toplamda imza ücretiyle birlikte 4.4 milyon euro garanti ücret alacağı açıklanmış. Vakıfbank'ın haberi var. Yurt dışında 13,5 milyon sterlin tutarında borçlanma aracı ihraç edilmiş. Sırada pay alım satım, sermaye ortaklık yapısı değişim haberleri var. ENKAI İnşaat ilk haberde. Genel Müdür Aga Mehmet Kara tarafından 9.03-9.05 fiyat aralığından 257.951 adet pay alınırken şirket sermayesindeki payı da %0.24'e yükselmiş. INFO Yatırım'ın haberi var. İdeal Data tarafından 6.11-6.15 Türk Lirası fiyat aralığından 65.000 adet alış ve 10.000 adet satış yapılırken şirket sermayesindeki payı da %0.22'ye yükselmiş.
Lokman Hekim'in haberi var. Şirket sermayesi bugün 24 milyon Türk liradan %50 oranında bedelsiz olarak 12 milyon Türk lira artışla 36 milyon Türk liraya yükseltilecek olup düzeltilmiş pay fiyatı 10.36 TL denk gelmektedir. Martı Gayrimenkul haberi var. Şirket sermayesi bugün 18 milyon Türk lirasından %200 oranında bedelli olarak 36 milyon Türk lira nakden artışla 54 milyon Türk liraya yükseltilecek olup düzeltilmiş pay fiyatı 7,5 liraya denk gelmektedir. ORGE Enerji'nin haberi var. Şirket sermayesi bugün 50 milyon Türk lirasından %60 oranında bedelsiz olarak 30 milyon Türk lira artışla 80 milyon Türk lira yükseltilecek olup düzeltilmiş pay fiyatı 6.23 Türk liraya denk gelmektedir. Osmanlı Menkul'ün haberi var. Genel Müdür Pınar Çakılkaya tarafından 26.60-26.80 Türk lira fiyat aralığından 10.000 adet pay satılırken şirket sermayesinin payı da %1.05'e gerilemiş. QA Granit'in haberi var. Sky Gayrimenkul paylarının %100'ünün Ali Ercan'a devredilmesi kapsamında yapılan başvurunun SPK tarafından onaylanması sonrasında Siyah Kalem Mühendislik uhdesinde bulunan 1,5 milyon adet payın Ali Ercan'a devredildiği açıklanmış. Seyitler Kimya'nın haberi var. Şirket sermayesi bugün 22 milyon Türk lirasından %86.36 oranında bedelsiz olarak 19 milyon Türk lira artışla 41 milyon Türk liraya yükseltilecek olup düzeltilmiş pay fiyatı 13.82'ye denk gelmekteymiş. Taze kuru gıdanın haberi var. Hüseyin Avni Metinkale tarafından 203.50-218.50 fiyat aralığından 13.475 adet pay satılırken şirket sermayesinin payı da %65.90'a gerilemiş. Vakıf gayrimenkul haberi var. Şirket sermayesi bugün 500 milyon Türk lirasından %100 oranında bedelli olarak 500 milyon Türk liraya nakden artışla 1 milyar TL yükseltilecek olup düzeltilmiş pay fiyatı 1.63 TL'ye denk gelmekteymiş. Yaprak Süt'ün bir haberi var. Şirket sermayesi bugün 7.1 milyon Türk lirada %83 oranında bedelsiz olarak 5.9 milyon Türk lira artışla 14.2 milyon Türk liraya yükseltilecek olup düzeltilmiş pay fiyatı da 39.35 Türk liraya denk gelmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü haberlerimiz de bu kadardı. İzleyip beğenerek, videomuza yorumlar atarak, kanalımıza da abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.